Düşünsene, bir sabah uyanıyorsun. Telefonuna bir bildirim geliyor. Sosyal kredi puanınız düşürüldü. Uçak ve tren biletleri alamazsınız. O an hiçbir şey anlamıyorsun. Sonra komşunun seni dün şikayet ettiğini öğreniyorsun. Sebep? Çöpünü yanlış saatte atmışsın. Ya da sosyal medyada sistem hakkında beğendiğin bir yorum yüzünden seni fişlemişler. Ve şimdi banka hesabın kısıtlı, çocuğun daha kötü bir okula gidecek ve işinden olabilirsin. Çin'de tüm bu felaket zincirinin tek bir adı var: Sosyal kredi sistemi. Bu video dünyanın en gelişmiş dijital gözetim sistemlerinden birinin sıradan bir insanın hayatını nasıl bir distopyaya çevirebileceğini gözler önüne serecek. Ve en tehlikelisi şu: bu sistem senin mahallene de gelebilir. Bu videoda izlediklerin seni hayrete düşürecek. Bu videoya geçmeden önce küçük ama bizim için çok anlamlı bir şey söylemek istiyorum. Artık Geçmişin Sesi olarak 2000 kişilik bir topluluğuz. Sosyal kredi sistemine göre bu, muhtemelen şüpheli yoğunluk demek. Ama bizce bu bir başarı. Her yorum, her beğeni bizim puanımızı yükseltiyor. Destekleriniz için teşekkür ederiz. Şimdi hazırsanız Çin'in karanlık dünyasına giriş yapalım. Çin'de toplumu kontrol etme fikri sadece son 10 yıla ait değil. Aslında bu düşünce binlerce yıl öncesine, imparatorluk dönemine kadar uzanıyor. O zaman da halkın ne giyeceğine, nasıl davranacağına, kiminle evleneceğine kadar her şeyi devlet belirliyordu. Bugün ise teknolojiyle birleşen bu zihniyet, sosyal kredi sistemi adı altında yeniden doğdu. 2014'te başlatılan bu sistem başta masumdu. Güvenli toplum, dolandırıcılığın önlenmesi, iyi vatandaşların ödüllendirilmesi gibi olumlu düşünceler içeriyordu. Ama Çin tarihi boyunca hep olduğu gibi sistem yavaşça başka bir şeye dönüştü. Yüzyıllardır halkına itaati dayatan bu yapı artık puanlarla insanları terbiye etmeye başladı. Birçok şehirde test edildi. Vatandaşlara 1000 puan verildi. İyi davranış puan getiriyor, küçük bir ihmal tüm kapıları kapatıyordu. Ama en tehlikelisi şuydu: neye göre puanlandığını asla tam olarak bilmiyordun. Bir gün bankaya gidecek, sistemin seni kara listeye aldığını öğrenecektin. Peki neden kara listeye alındın? Belki sosyal medyada yanlış bir gönderiyi beğendin. Belki de sadece biri seni ihbar etti. Ve sistem sana hiçbir şey açıklamak zorunda değildi. Çünkü artık seni değerlendiren şey insanlar değil, veriler, algoritmalar ve duvarların arkasındaki görünmeyen bir otoriteydi. Modern Çin'de insanlar artık özgürlüklerini değil, puanlarını konuşuyordu. Kiminle konuştuğuna, nereye gittiğine, neye güldüğüne kadar her şeyin bir puanı vardı.
Ve düşersen tek bir tuşla sosyal hayattan silinebiliyordun. Şimdi düşünmeni istiyorum. Sabah işe gitmek için yola çıkıyorsun. Ama turnikede kartın reddediliyor. Çünkü sistem seni düşük puanlı vatandaş olarak işaretlemiş. Belki biri seni haksız yere ihbar etti. Belki bir haberi paylaştığın için fişlendin. Ya da belki sadece yanlış yerde, yanlış zamanda konuştun. O andan itibaren hayat adım adım kapanmaya başlıyor. Otobüse binemezsin. Bankadan kredi çekemezsin. Uçak bileti alamazsın. Otelde kalamazsın. Ve en acısı çocuğun artık uygun aile statüsüne girmediğin için iyi bir okula bile alınmayabilir. Çünkü sistem sadece seni değil, aileni de cezalandırır. Peki puanlar nasıl düşüyor ya da artıyor? Sisteme göre trafik cezası almak, borç ödememek, sokakta sigara içmek gibi şeyler puanını düşürebiliyor. Ama işin asıl karanlık tarafı şu. Sosyal medyada yanlış bir yorumu beğenmek, düşük puanlı biriyle konuşmak bile sistem tarafından riskli olarak işaretlenmene neden olabilir. Puanını artırmak mı istiyorsun? Devlet yanlısı içerikler paylaş, yaşlılara yardım et. Hatta bazen komşunu bile ihbar et. Çünkü bu sistemde bazen birini düşürmek seni yükseltiyor ve tüm bu gözetim sadece insanlarla sınırlı değil. Çin'de 500 milyondan fazla kamera var. Yüz tanıma sistemleri, ses analiz yazılımları, davranış algoritmaları. Artık seni insanlar değil, veri tanrıları izliyor. Sosyal kredi sistemi henüz tüm ülkeye yayılmış değil. Ama bazı şehirlerde, bazı pilot bölgelerde çoktan uygulamaya geçti. Ve bu şehirler bize sistemin nasıl çalıştığına dair karanlık bir ön izleme sunuyor. Gerçek şu: Çin bu sistemi halka dayatmadan önce halkı birbirine karşı kurguluyor. Bazı bölgelerde vatandaşlara verilen mobil uygulamalarda bir buton var. Şikayetçi ol. Yanlış park eden, sosyal kurallara uymayan, sokakta bağıran, sosyal medyada tuhaf şeyler paylaşan tüm bu davranışlar vatandaşlar tarafından bildirilebiliyor ve bu ihbarlar resmi olarak ödüllendiriliyor. Yani sistem henüz tüm ülkede aktif olmasa da insanları birbirine düşürme altyapısı çoktan inşa edilmiş durumda. Bu da şu anlama geliyor. Çin'de gelecekte herkesin tek görevi olabilir. Sadece kurallara uymak değil, başkasının uymadığını fark edip bildirmek. Bu pilot şehirlerde yaşanan örnekler ürkütücü. Bir kadın çöp ayrıştırma kurallarına uymayan komşusunu bildirdi. Komşusu sorguya alındı. Kadına ise artı 5 kredi puanı verildi. Başka bir şehirde biri sosyal medyada sansüre takılan bir yorumu beğendi diye puan kaybetti. Yani neyin hata sayıldığı bile sürekli değişiyor. Ve bu sistemde en büyük tehlike şu: Kimin seni ihbar ettiğini hiçbir zaman öğrenemiyorsun.
Bu bir teori değil. Çin hükümeti 2020'de yaptığı açıklamada bu sistemi ülke genelinde standartlaştırma niyetini duyurdu. Şimdilik sadece bölgesel olsa da planlaması, bütçesi, yazılımları hazır. Kimi şehirlerde çocukların okula kaydı bile aile puanına bağlanmaya başladı. Bu yüzden bu sistem sadece deneme aşamasında değil, adım adım yerleşiyor. İnsanlar bu sisteme önce itiraz etmek yerine uyum sağlamaya başlıyor. Çin'de sosyal kredi sisteminin tam olarak uygulanmadığını söyleyenler haklı. Ancak bu cümle gerçeğin sadece yarısı. Çünkü Çin'de bu sistem pilot bölgelerde artık neredeyse bir yaşam biçimi haline gelmiş durumda. Sistem henüz ülke çapında aktif olmadan bile insanların davranışları değişmeye başladı. İnsanlar daha az konuşuyor, daha az gülüyor, sosyal medyada daha az paylaşım yapıyor. Çünkü artık kimse neyin puan kaybettireceğini tam olarak bilmiyor. Bilinmeyen kurallar bilinçli bir korku yaratıyor. Ve o korku birçok kameradan daha etkili. Kiralık ev ilanlarında yüksek puanlı kiracı tercih edilir yazısı artık sıradanlaştı. Bazı bölgelerde ise düşük puanlılar sesli uyarı sistemleriyle halka açık şekilde teşhir ediliyor. Yani bu sistem yalnızca bir gözetleme mekanizması değil, aynı zamanda bir utandırma ve dışlama aracı. Ama bu sadece Çin'in meselesi değil. Dünya genelinde büyük veri sistemleri, yapay zeka, dijital takip uygulamaları her geçen gün daha da yaygınlaşıyor. Bugün bir otobüs kartının veya banka uygulamasının içinde neyin izlendiğini bilmiyoruz. Çin, bu teknolojileri halka uygulayan ilk ülke olabilir. Ama sonuncusu olmayacak gibi görünüyor. Sosyal kredi sistemi bugün Çin'in bazı şehirlerinde olabilir. Yarın ise başka bir ülkede başka bir isimle, daha sessiz bir biçimde karşımıza çıkabilir. Kurallar daha nazik ama etkisi daha derin olabilir. Çünkü bu sistemin en büyük gücü görünmemesinde. Sadece cezalandırmasında değil. İnsanları kendi kendini sansürleyen, sessiz, tepkisiz, uyumlu varlıklara dönüştürmesinde. Çin'de sosyal kredi sistemi henüz her yere yayılmış değil. Ama sistemin etkisi insanların davranışlarında ve sessizliğinde çoktan kendini göstermeye başladı. Bu sessizlik bir teknoloji başarısı değil. Bu, insanı insandan uzaklaştıran bir tasarımın sonucu. Belki biz bugün özgürce düşünüyor, konuşuyor, hatta bu videoyu bile sorgusuz izleyebiliyoruz. Ama bir gün düşüncelerimizin de puanı olursa ya da bir gün yanlış kişiyi takip etmek bile bizi listeden silerse, Çin, bize geleceğin bir ön izlemesini sunuyor olabilir. Ve bu sistem yalnızca Çin'e ait kalmayacak kadar verimli çalışıyor. Fark ettin mi? Artık herkes dikkatli konuşuyor, paylaşırken iki kez düşünüyor. Sen de bazen bir yorumu silip yerine daha risksizini yazmıyor musun? Kimse seni zorlamıyor belki ama herkes izleniyor gibi davranıyor. İşte sistem tam da böyle çalışıyor. Korkutmadan, bağırmadan seni yavaş yavaş değiştirmeye başlıyor. Ve bir gün sen de artık eskisi gibi biri olmadığını fark ediyorsun. Bunu fark ettiğin an kendini ve yaşadığın çevreyi sorgulamaya başlamalısın. Eğer bu videoda anlattıklarımızı ilginç bulduysan ve bu tür sistemlerin geçmişle nasıl birleştiğini daha fazla görmek istiyorsan, Geçmişin Sesi tam olarak bunun için var. Abone olman sadece yeni bir videoyu görmek değil, belki de bazı şeyleri daha önce fark etmek anlamına gelir. Bir sonraki videoda belki çoktan hayatımıza sızmış başka bir sistemin iç yüzünü konuşacağız. Görüşmek üzere.